Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere ikinci bir yeni bir coin ile karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle bir önceki videomda anlatmış olduğum bir Spooky sistemi vardı. Spooky Swap kendi ekosistemini oluşturmuş bir coin vardı arkadaşlar ve swap'ını anlatmıştım size. E, PancakeSwap gibi bir sisteme sahip demiştim. Arkadaşlar bu da Hector Coin'di arkadaşlar. Hector Dao Coin'de. E, bu Spooky Coin'de listelenmiş bir coin ve arkadaşlar sadece orada listelenmesine rağmen E, şuradan da fiyatlanmasını göstereyim. yirmi sekiz dolara kadar bir fiyatlanmaya ulaşmış arkadaşlar. Yani oldukça önemli bir coin ve önemli bir borsada listelendiğini söylemekte fayda var. Yani arkadaşlar Fantom üzerinden kurulmuş bu coin olan e, bu Hector Dao, e, Spooky Swap'ın da de önemini görmektesiniz ve Hector'un önemini biraz sonra bahsedeceğim arkadaşlar. E, sistemin aslında web sitesine girdiğimizde çok büyük bir e, arayüzü yok. E, arayüz yönteminden arkadaşlar biraz zayıf. Ancak burada e, neler ulaşabilirsiniz biraz anlatalım. Servet inşa edelim e, başlığıyla karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar bize burada diyor ki isterseniz çok erken satarsanız, isterseniz de elmas elinizde tutarak, yani arkadaşlar diyor ki e, diamond e, hodl olaraktan, yani arkadaşlar uzun süreli hodl yaparaktan da büyük kazançlar elde edebileceğinizi belirtmiş. Şimdi burada Hector Dao nedir demiş. Hector Dao tarafından teminatlandırılmış, desteklenen H E C token'ına dayalı merkezi olmayan bir protokoldür. H E C, Fantom'dan rezerv para birimi olacaktır. Fiyat istikrarını korumak için Hector algoritmik rezerv para birimini algoritmasını kullanacak ve ayrıca diğer merkezi olmayan varlıklar tarafından da desteklenecektir. Yani arkadaşlar bize Hector aslında uzun vadeli neler yapabileceğiyle ilgili bir basit şeyler anlatmakta arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar Hector tanıtımına giriyoruz. Burada Hector Dao nedir? E, amacı nedir? Bununla ilgili şeylere bahsediyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Hector'ın e, <laughs> güzel bir dolar olarak dolar üzerinden bir resimli şeması var arkadaşlar. Buradan da görüyorsunuz doların ne durumda şey olduğunu. E, amacının ne olduğunu geçelim arkadaşlar. Burada yer vermişler. Hector Dao çoğunlukla hizmet eden merkezi olmayan bir protokol tarafından gerçek sahip olunan ve sürdürülen Fantom opera ağının fiili rezerv para birimi olmaya hedefliyor. Hedefimiz H E C'in gerçek varlıklarla desteklenen ortak bir ticaret çifti olmasını sağlamaktadır. Yani arkadaşlar H E C bu gerçek varlıktan demek istediği ticaretle arkadaşlar ödeme biçimi olarak kullanılabileceğini bahsetmişler. Bize burada gördüğünüz gibi piyasa kısmına girdiğimizde sadece Spooky Swap'ta yer aldığını görmekteyiz. Yani arkadaşlar bir önceki videomu izlemediyseniz ekranın sağ üst köşesinde de çıkacak. Oradan Spooky Swap'a nasıl e, bir sisteme sahip öğrenip e, isterseniz güvenerekten buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an daha başka borsalara girmediği halde yirmi sekiz dolar gibi bir fiyatlanması mevcut arkadaşlar. E, peki bize burada ne kadar arzı var? Onunla ilgili pek bir bilgi vermiyor arkadaşlar. O yüzden e, belki yani yakın bir zamanda açılmamış.
E, yani açıklanmamış, öyle söyleyeyim. Toplam arzının arkadaşlar sadece yüz yirmi iki bin adet olduğu söylenmiş ama max arz veya dolaşan e, arzı söylememişler. Bundan dolayı bir büyük bir fiyatlanması sahip. Açıklandığı zaman arkadaşlar e, bu fiyatlanmasının etkisi olacaktır. Olumlu veya olumsuz. Bunu bilemeyeceğiz. Ancak arkadaşlar fiyat değişimine baktığımızda e, ne zaman girdiğini bir bakabiliyor muyuz? Bir dakika, ona bakacağım. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar elli dolarla giriş yapmış dün. elli dolar büyük bir fiyatlanma ve elli dolardan arkadaşlar yirmi beş dolara gerilemiş. E, bu tabi arkadaşlar yeni bir coin olduğu için düşmesi tabi arkadaşlar olanak. Tabi ama yetmiş beş dolarlarda görmüşlüğü var. Yani arkadaşlar bu coin on beş dolarlardan yirmi beş yetmiş beş dolarlara kadar çıkmış. Tabi şu anlık biraz düşüşte ancak yakın bir zamanda tekrar çıkabileceğini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta bu şu anlık dolaşan ve max arzı bilinmediği için belirsiz bir şekilde hareket ediyor. Bunlar açıklandıktan sonra arkadaşlar çok büyük bir ilerleme kat edeceğine eminim. Peki ne zaman çıkmış bu coin arkadaşlar? dört Kasım'da girmiş arkadaşlar. dört Kasım'dan bu yana fiyatlanmasını görüyorsunuz. dört Kasım'da çıkmış bir coin olmasına rağmen arkadaşlar güzel bir proje, güzel bir şekilde de ilerlemekte. Şu an arkadaşlar Hector D A O'ya ufak bir miktarla alım yapabilirsiniz. Sonrasında e, neler olur bize, neler çıkar karşımıza bunu arkadaşlar görebiliriz. Tabii şu anlık e, adet sayısı da az olduğu için arkadaşlar e, dolaşımda ne kadar var bilemiyorum hacimli olarak da. Yani arkadaşlar şu anlık e, durumu biraz karışık, ufak bir miktarla alım yapmakta fayda var. Sonrasında arkadaşlar bu alımınızı arttırabilirsiniz. Çünkü fiyatlanması güzel yere gelebilir. Adet sayısı cidden çok az. Bu arkadaşlar neler olur hiç bilemeyiz. Belki yüz dolarlara bile aşabilir. bin dolarlara gelebilir. Hiç bilemiyoruz. Ee, kısaca videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni bir projemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.